Ocaklarınızın çalışmayan çakmaklarını servis çağırmadan, usta çağırmadan kolayca siz de tamir edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi göz yanıyor. Göz de yanıyor. Bu göz de çalışıyor. Bu gözün çakmağı çalışmıyor. Bunu kolayca siz de tamir edebilirsiniz. Söndürelim gözleri. Bunu tamir edebilmek için eğer kablolarında ya da elektrik sisteminde herhangi bir arıza yoksa öncelikle bu çakmakların çalışmayışının sebebi temizlik yaparken, ocağımızı temizlerken yağ, su ve diğer atıkların kaçmasından kaynaklanan temassızlıktan dolayı çalışmıyor. Bunu kolayca nasıl tamir ederiz? Butonu tutup yukarı doğru düz olarak çekiyoruz. Bunun içinde bir yay var. Butonu çektik. İçinde bir yay çıktı. Ayrıca bir de kapak var burada. Kapağın altında görüyorsunuz. Burada temizlik yaparken kaçan yağlar, tozlar ve tortular ile dolmuş burası. Burada butona temassızlık yapıyor. Görüyorsunuz, çakmak çalışmıyor. Öncelikle burayı temizliyoruz. Gördüğünüz gibi buton çalışmıyor temassızlıktan dolayı. Herhangi bir şekilde alet edevata gerek yok. Evimizdeki kolonyadan butonun üzerine bir iki damla damlatıyoruz. Fazla değil. Tam butonun üzerine bir iki damla kolonya damlattım. Şimdi çalışacak mı test edelim. Evet, çalışmadı. Çevirelim. Bir iki damla daha damlatalım. Buradaki kirlenen bölgeyi temizlesin. Temassızlığı ortadan kaldıracaktır. Çalışmaya başladı. Şimdi kolonyayı fazla damlattığımız için şu an kendi kendine çakmaya başladı. Bu da kuruyunca geçecek. Şimdi tekrar deneyelim. Ocağımızın normal yandığını da gördük. Bu arızayı da bu şekilde çözdük. Şimdi bu butonumuzu bağlamadan önce saç kurutma makinesiyle kurutup bu çakmağın sürekli çakmasını iptal edebiliriz, durdurabiliriz. Saç kurutma makinesini sıcak konuma alıp kolonya damlattığımız butonu kurutacağız. Çakmağın çakması duracak. Damlattığımız kolonyayı kuruttuktan sonra çakmağın çakması durdu. Tekrar yerine bağlıyoruz. Nasıl söktüysek o şekilde bağlayalım. Kapağımızı koyuyoruz. Yayımızı koyuyoruz. Yine butonu aynı şekilde ters takmadan yönünü doğru bir şekilde takıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi ocağımızı tamir etmiş olduk. Hem az yanıyordu hem de çakmak çalışmıyordu. Bu şekilde arızamızı gidermiş olduk. Siz de aynı şekilde arızalarınızı bu şekilde giderebilirsiniz.